Selamünaleyküm arkadaşlar. Şu anda omaç çorbamızın omacını hazırlıyoruz. Tabii eskiye göre ben bir ekleme yaptım. Sadece bir tane yumurta koyuyorum. Böyle de çok seviyorum. Böyle çok güzel oluyor. Şu anda yumurtayı kırdım. Ellerimi bir saniye yıkayıp geleyim. Şu anda omacımızı yapmaya başlayacağız. Böyle hafif az az diyerek bu şekilde. Ya eskiden babaannelerimiz, anneannelerimiz yokluk döneminde yani bu çorba çok yapılırmış. O günden bugüne biz de bunu sevdiğimiz için yok etmemek adına arada da olsa, senede bir de olsa yapmaya çalışıyoruz. Bu şekilde yapıyoruz. Yani bu şekilde yaptığımız bir çorba ve çok sevdiğimiz bir çorba. Yani anneannelerimiz, babaannelerimiz, annelerimiz bu şekilde gördük biz. Bu şekilde de devam ettirmeyi düşünüyoruz. İnşallah yeni nesillere aktarmaya çalışacağız bunları. Kastamonu demek zaten başlı başına bir yemek kültürü demek. Yani yemek diyarı, yemek kültürü. Gerçekten Kastamonumuz, memleketimiz bu konuda çok gelişmiş. Yani mükemmel lezzetleri olan bir yerimiz. Yani biz de Kastamonlu olmaktan o yüzden gerçekten mutluyuz yani. Çok çeşitlerimiz çok. Yani eskilerimizin de çok çeşitleri var. Yani o günden bugünümüze gelen ha bu şekilde bir omaç yapıyoruz. Şimdi size pişirirkenki halini ve son halini de göstereceğiz inşallah. Yani denemek isteyenlere tavsiye ederim. Çok lezzetli bir çorba. Bakmayın böyle sadece un ve barbunya olduğuna. Tavsiye ederiz yani. Denemek isteyenler buradan bakıp yani yapabilirler bu çorbayı. Çok basit bir çorba ama çok lezzetli bir çorba. Kıvamda bir omaç yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Bu şekilde. Gerçekten yani lezzeti çok mükemmel bir çorba. Bu çorbamızın barbunyası. Omaç çorbamızın barbunyası bu pişiyor şimdi. Sosunu da yapıyoruz. Bol kuru soğan, bol tereyağı. Buna ekleyeceğiz onu.
Bu da umaç çorbamız için soğan kavurduk, pembeleştirdik. İçine salçasını kattık. Şimdi çorbamızı ekleyeceğiz.
Şu anda çorbamızın bu sosu. Yani soğanlı bol tereyağlı kavurduk. Az bir salçayla içine ilave ettik. Şimdi de omacımızı koyacağız. Ya inanın ki gerçekten muhteşem bir lezzet olacak. Yani gerçekten herkese tavsiye ederiz bu çorbayı bence. Şu anda yapmaya başlayacağım inşallah. Bu şekilde hafif hafif kaynadıkça ilave edeceğiz ve üzerine tekrardan ben tereyağı ilave ediyorum. Çok lezzet kattığına da inanıyorum. Lezzetli de oluyor.
Bu şekilde pişiriyoruz. Yani memlekete geldiğimiz zaman da elimizden geldiği kadar eski annelerimizin, babaannelerimizin, anneannelerimizin tariflerini de yapmaya çalışıyoruz. Yani günümüze, yeni nesile aktarmaya da çalışıyoruz. Bu şekilde yavaş yavaş ilave ediyoruz ovmacını. Arkadaşlar unutmayın, bunun ismi ovmaç çorbası. Gerçekten lezzetli olmaz. Hamur haline döner. Yani kıvamını da bu şekilde yakalamanız gerekiyor. Kıvamı yağımızı erittik. İçine çok az bir toz biber ekledik. Sadece renk verecek kadar. Bu kadar. Ve çorbamızın son hali bu. Şimdi şöyle üzerine şöyle tereyağımız, tereyağımızı koyduk. Son hali.
Servise hazır.
Deneyenlere, yiyenlere gerçekten afiyet olsun. Güzel bir lezzet. Böyle doğaya karşı bir öz çekim bu da. Çorbamızın son hali bu. Sıcacık, köy havasında, mis gibi havada anneannelerimizden kalma muhteşem ovmaç çorbamız. Afiyet olsun.